İngiltere ve dünyadan gelişmeler. dokuz Kasım iki bin yirmi üç GIKDER Haber Bülteni. İçişleri Bakanı Suella Braverman bugün Times gazetesine yayınlanan makalesinde Filistin yanlısı gösterileri bir kez daha nefret yürüyüşleri diyerek hedef aldı. Braverman, cumartesi günü için planlanan Filistin yanlısı yürüyüşünde engellenmesi çağrısını yaptı. Polisi çifte standart uygulamakla suçlayan Braverman, daha önce sağ görüşlü grupların yürüyüşünün yasaklandığını hatırlattı ve Londra polisinin Filistin halkıyla dayanışma yürüyüşlerini kayırdığını iddia etti. Yazıya çok sayıda milletvekili tepki göstererek Braverman'ın görevden alınmasını istedi. Başbakanlık ofisindense Braverman'ın yazısı Başbakanlık tarafından onaylanmadı açıklaması geldi. Oysa dün de Başbakan Rishi Sunak Londra polisiyle aynı konuyu konuşmuştu. Muhafazakar Parti hükümeti yardım alanlara dönük denetimleri sıkılaştırma niyetinde. Daily Telegraph gazetesinin haberine göre sosyal yardım alanların birikimleri konusunda yalan söyleyip söylemediklerinden emin olmak için banka hesaplarının her hafta kontrol edilmesi gündemde. Pandemi döneminden bu yana çalışmadan sosyal yardım alan kişilerin sayısının beş virgül dört milyona kadar yükseldiği, hükümetin de bu sayıyı düşürmeyi hedeflediği belirtiliyor. İngiltere'de gülme gazı olarak da bilinen ve psikoaktif etkileri bulunan nitroz oksit dünden itibaren artık yasa dışı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre nitroz oksit bulunduranlara iki yıla kadar hapis cezası verilecek. Yeni kurallara göre anestezide kullanılan nitroz oksiti yasa dışı tedarik eden veya üretenlere on dört yıla kadar hapis cezası verilmesi gündemde. Hükümet yasağın antisosyal davranışlarla mücadelede önemli olduğunu belirtiyor. Nitroz oksit yoğun ve sık kullanıldığı takdirde anemi, sinir hasarı ve felç dahil olmak üzere önemli sağlık riskleri oluşturuyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.